Farabi ile Gülümse Hayatı programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz dahiliye uzmanlarımızdan Doktor Figen Çetinkaya hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün diyabet hakkında konuşacağız. Hocam diyabet nedir?
Diyabet, çağın hastalıkları içinde en sık gördüklerimizden biri olup birçok ölümcül hastalığa sebep olması sebebiyle ciddi bir hastalıktır. Obezitenin artmasıyla beraber her geçen gün diyabet sıklığı da artmaktadır. Diyabet kan şekerinin yüksek seyretmesiyle karakterize bir hastalıktır. Normal kan şekeri erişkin bir kişide yetmiş ila yüz arasındadır. yüz ile yüz yirmi altı arası şekere yatkınlık var denir. yüz yirmi altının üzerinde de diyabet tanısını koydurur. Günün herhangi bir saatinde aç tok fark etmez alınan kan örneğinde kan şekerinin iki yüzün üzerine çıkması da yine diyabet tanısını koydurur.
Peki hocam hangi durumlarda diyabetten şüphelenmeliyiz? Yani ne tarz belirtiler verir diyabet?
Diyabette genetik yatkınlık çok önemlidir. Yani ailesinde şeker hastalığı olan bireylerde hızlı kilo değişiklikleri, yani hastanın kilo vermesi ya da hızlı kilo alması, çok su içmesi, gece tuvalete kalkması, sık idrara çıkması gibi semptomlar en sık gördüğümüz semptomlardır.
Evet, Figen hocamız diyabetin tanı ve tedavisiyle ilgili çok değerli bilgiler verdi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Hepinize sağlıklı günler dileriz.